Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber birazcık şunun sesini yükseltelim. Bugün sizlerle beraber yeni gelecek olan silahlar ve de yeni gelecek olan Evo'ları göstereceğim arkadaşlar. Ama ondan önce hızlıca şöyle bir hızlıca bir ödüllerimizi alalım. Birkaç saniye sürüyor zaten. Şöyle bir yapalım hızlıca. Evet, şans otomatında ne gelmiş bir bakalım hızlıca. Ejder birincisi gelmiş. Tamam, bu olsun. Bir dakika, burada ne var? Vay, bu vektörü bu arada ilk kez görüyorum. Güzelmiş, ben bunu alayım. Ee, almayacağım ki zaten bunlar. O yeterli bence. Neyse, böyle. Şimdi Evo kasamız on yedi gün sonra yenilenecek arkadaşlar. Evet. Ardından altın otomatı da bunu da hızlıca alalım. Tamamdır. Bitti galiba. Görevler. Tamam, yeni açıldı. Yeni açıldı. Bunu da hızlıca alalım. Şöyle bir buyaklar. Tamamdır. Hepsini aldım. Bunları da alınca fiş veriyor zaten. Bu yapası da alalım hızlıca. Evet. Evet arkadaşlar, öncelikle bundan başlayalım. Kairos güçlendirir ve aşağıdaki ödülleri kazan. Paradoks geliyor arkadaşlar bir kırk yedi saat sonra. Ve yeni bir Iron Kairos karakteri geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle bir tatlı bombamız var. Şöyle bir güzel bir emojimiz var. Küçük biraz gördüm. Bu arada bu çok tatlıymış ya. Hakikaten çocuk gibi. Hakikaten çocuğa benziyor ya. Neyse, bu birincisiydi arkadaşlar. Şimdi, şimdi ise size ikincisini göstereyim. Arkadaşlar buradan e, şu en üstte basıyorsunuz. Yani haftalık aylık olan kısmı var ya. Burada Evo erişim yazıyor. Buraya basıp arkadaşlar burada üç gün, yedi gün, otuz gün eğer ki alabilirsiniz arkadaşlar, bir maddi durumunuz varsa buradan alın yedi gün ya da üç gün ve ardından bunları size veriyor arkadaşlar. Bunların hepsi ücretsiz arkadaşlar. Ekstra yuvası şöyle bir Aerozet veriyor arkadaşlar. Bunu alınca da şurada avatarınızda en üstte E görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi mevcut dönemde arkadaşlar U M P, pompalı, Scar ve e, A N G idi galiba bu. Evet, A N G verecek. Sonraki dönem ise arkadaşlar şöyle bir Evo silah gelecek arkadaşlar. Tarihleri burada veriliyor. Yani benim tahminimce mevcut dönemde bunlar varsa eğer ki sonraki dönemde bunlar olacak. Yani Evo M P kırk geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve başka ne vardı? Tamam, bunları da gösterdik. Şöyle bir klanımızın ismi arkadaşlar. Sonsuzlar deyip gelebilirsiniz.
Hı, bu arada ikinci oldum. Zaten her zamanki gibi patron hep birincide oluyor da sıkıntı yok yani. Şimdi ise arkadaşlar size en bomba yerlerini göstereyim. Arkadaşlar bu A C seksen arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Alevli malevli arkadaşlar, gayet bir ejderhaya benziyor. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar zaten. Evet, A C seksenimiz geliyor arkadaşlar. Yanlış yaptım. Şöyle bir A K'miz geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu paradoks e, şu anda gördüğünüz gibi kırk yedi saat sonra açılacak ya. E, bunun yanında bu gelecek arkadaşlar. Her şey zamanla geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Paradoks A K geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle bir A C seksen Evo silahımız geliyor arkadaşlar. birinci, ikinci, üç, dört, beş, altı, yedinci seviye kadar.
I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar A C seksen Scorpion Bane birden yedinci seviyeye kadar böyle geliyor.
Yeah.
Şöyle e, ya da Ve bu benim e, beklen en çok beklediğim silahlardan birisi. Scar Gold G Phantom arkadaşlar. Bunun geleceğine inanıyorum. Yani Garena getirir ya herhalde bu silah.
Down. Only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding now. Hiding out deep down. Yeah, yeah. I know I've heard that
Ve burada da arkadaşlar size yeteneği gösteriyor. Yani elinize aldığı zaman veya ki koşarken.
that you feel sure is the only way to make friendships grow. But I'm too afraid now.
Bir saniye. Bir saniye. Şunu biraz aşağı indireyim.
Yeah, yeah. I put my arm around, show you I saw my
Ve burada da arkadaşlar e, aldığınız zaman arkanızda çok güzel bir efekt oluşuyor.
I'm unstoppable. I'm a fighter with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok güzel bir efekt veriyor. Evet ve bu benim en çok sevdiğim. Şimdi kırk yedi kırk sekiz saat sonra, belki de daha da geç olabilir. Paradoks etkinliğinde arkadaşlar yeni Evo kıyafeti arkadaşlar. Bir bakalım hepimiz. Hepimiz. Böyle bir kıta, katanamız var arkadaşlar. Morlu falan baya güzel ya. Morlu falan baya güzel yapmışlar bu arada. Şöyle bir öldürmede arkadaşlar bitirdiğinizde böyle bir güzel kanatlar çıkıyor. Saldırıda ise böyle bir güzel bir efekt veriyor. Burada isterseniz sarı, isterseniz mor yapabilirsiniz. Ben daha çok mor kullanırım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yeni katana'da yeni katana gelecek. Evo katana daha doğrusu. Gayet güzel. Ben bu arada beğendim arkadaşlar. Evet, kırk yedi saat sonra bir yeni bir video gelecek arkadaşlar. Bunu unutmayınız. <coughs> Bu aralar soğuk oldu havaya. Bir öksürmeye de başladım ya. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız.
O despertar da música te guiará até
Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
O despertar da música te guiará até.
Bay bay.